Tarihi şehir İstanbul'un iki dev kulübünün mücadelesini izleyeceğimiz bu güzel günden hepinize hoş geldin diyoruz. İstanbul'da derbi vakti. Ne geçmiş maçlar ne istatistikler. Artık hepsi geride kaldı. Gözler bu mücadelede. Bu derbide ne yaşanırsa yaşansın haftalarca konuşulacağı kesin. Beklentinin yarattığı baskı iki tarafın hem oyuncularının hem deniyor. Gol geldi.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
The goal scorer for Besiktas after 5 minutes is number 11, Federico Valverde. Federico Valverde. Federico Valverde.
Beşiktaş karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Başarabilir mi? Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
İsabetsiz bir pas. Messi kanada doğru yolluyor. Geri ortaya yolladı. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. İrfan Can Eğribayat güzel yakaladı. Osayi Samuel. Tadic pası kovalıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Sağa doğru. Rafa Silva. Messi. Messi! Yeniden deniyorlar. Top boşta. Sert bir vuruş. Beşiktaş hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. En-Nesyri. Dzeko topu alıyor. Dzeko topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Sağ oynuyor. Rafa Silva. Valverde. Messi ve şut geliyor. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Top direkten içeriye gelince kalecinin yapabileceği pek bir şey kalmıyor.
The goal scorer for Besiktas after 32 minutes is number 9, Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Rafa Silva. Alexander Arnold çizgide ilerlemeyi deneyecek. Messi! Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Djiku. Amrabat. Djiku ön sezilerini devreye sokuyor. Tehlikeli bir pas. Osayi Samuel içeri sürmeyi deneyebilir. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
2 added minutes has been indicated.
Valverde. Can sıkıcı bir durum.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda büyük şans. İnanılmaz bir durum.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Djiku. Tadic. İleriye oynuyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Foden. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Çağlar Söyüncü. Skor 3-0.
The attendance for this match was 71,898.
Henüz bir değişim sinyali de görmedik. İlerlemenin yolunu buldu. Kostic kafasını kaldırdı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Salih Uçan. Valverde pasını verdi. Messi. Djiku. Fred. Amrabat. Sağ kanada oynadı. Soldan güzel koştu. Foden kurtulmayı başardı. Bitirebilecek mi?
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Necip Uysal iyi oynadı. Etkili bir savunma. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Boş kaldı. Seçenekleri değerli. İyi vurdu. Topu ağlarla buluşturuyor.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Fenerbahce after 77 minutes is number 19.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Substitution.
Messi. Rafa Silva kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İlerliyor. Evet, şut şansı. Top ağlarda. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
The goal scorer for Beşiktaş after 83 minutes is number 9, Lionel Messi.
Fark 3 oldu. Dzeko.
Lionel Messi.
Valverde.
Lionel Messi.
Fred.
Substitution in progress.
Cenk Tosun. Şut mu geliyor? Cenk bitirebilir mi? Ve gol geliyor. Usul usul yaklaşıyorlar.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
There will be 5 minutes added time.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Fenerbahçe mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Rafa Silva. Şutu gönderdi. Büyük farkla dışarıda. Rafa Silva. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Beşiktaş hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Messi hat-trick'te maçın kahramanı oldu. Olağanüstü bir performans izledik.
Please put your hands together, everyone, and give our
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Bu mükemmel bir galibiyetti.
boys a round of applause for a job well done.
Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.